Ah geliyorum, ne oldu ya? Ne oldu, beni buraya kadar çağırdın? Ne var köylü, ne var, ne var? Önemli bir şey, önemli bir şey dedin, ne oldu?
Ses etme, geç şuraya.
Ne oldu ya?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Yo.
Arkamdaki bankayı görüyor musun?
Evet, arkada banka var, evet.
İşte o bankayı bugün soyacağız.
Yok yok, ben öyle bir şey yapamam. Kötü bir şey çünkü bu.
Bu bankadaki masumların parası. Bu bankanın sahibi kötü birisi. Ve bütün paraları aldı.
Ha? Kötü birisi mi?
Evet, masum köylülerin bütün paraları bu bankada yatıyor. Seninle birlikte bu bankayı birlikte soyacağız.
Ya çıldırdın mı? Dışarısı gördüğün gibi güvenliklerle dolu. Nasıl soymamızı bekliyorsun köylü?
Onu sen bana bırak lan.
Niye? Nasıl ya?
Akşam oldu.
Evet, akşam oldu.
İşte bu. Güvenliklerin uykusu gelecek. Şimdi şu sandığı bir aç.
Ana bunlar ne be? Ana bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler. Aa, bu ne? Bir bakayım. Ana, oyuncak araba.
Dur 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 dur. Onlar fazla kurcalama.
Niye?
Banka soymamıza yardımcı olacak onlar çünkü.
Ne? Allah'ım şuna bir bakın. Görüyor musunuz ne kadar küçük? <laughs> Bir dakika, sürebilir miyim?
Sür bakalım.
Hemen şöyle yapıyorum. Evet, açtım. Şimdi hadi bakalım. Şöyle. Oy, çok güzel gözüküyor. Vay be, süper. Hop şöyle köyümüzü bir dolaşayım bununla birlikte. Hop şöyle duralım. Allah. Şimdi gidelim. Hop şöyle de zıplatabiliyorum arabamı. Hop bir daha zıplatayım. Çok güzel oldu. Dur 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 dur. Kaybolmayalım. Hemen buradan geçelim. İşte bu. Hop şöyle inelim. Hop tamamdır.
Gördün mü? Nasıl kullanması kolay mı? Bence.
Ya kolay gibi, evet evet. Peki bu ne işe yarayacak? Bu bankayı bunlarla nasıl soyacağız? Allah için söyler misin?
Çok kolay. Şimdi bir tane güvenliğin dikkatini çekmen gerekecek bu arabalarla.
He, dur bakalım. Ben o arabayla dikkat çekemem ama buradaki arabayla daha kolay dikkat çekebilirim. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya alalım. Şöyle. Açtım bunu da. Bunu kapatalım. Evet, şöyle yapalım. Hadi, evet. Şimdi şöyle yapalım. Evet, dikkatlice gidelim. Dikkatini çekmemiz gerekiyor şuradaki şeyin. Hop zıpladım. Hop şöyle yapalım. Gel buraya. Allah döndü. Allah bozduk ya.
Ne yaptın oğlum?
Ya yanlışlıkla orada bozdum ya. Dur. Bunu yapacağım. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. İşte bu. Şöyle gidelim.
Evet, şöyle yapalım bir. Hop, şöyle zıplayalım. Hadi. Hop, evet. Şimdi dur. Çekil bakalım. Şöyle dönelim. Hop, bir daha geçelim. Hadi. Geçemiyorum ya. Dur, beni görüyor mu? Zıplayayım bakalım bir. Şöyle. Hadi, beni görebilirsin.
Ha şurada ne oluyor be? Aa bak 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 bak, buraya oyuncaklar kim getiriyor? Aa bak, onun elinde uzaktan kumanda var. Hey hey çocuk.
Ben çocuk değilim.
Tamam beyefendi, bunları oynamayı bırakın. Bankamızın etrafında bunların dolaşması yasaktır. Ama bana bir iki el verir misin, bir kullanayım.
Ha tamam tamam. Ben size şöyle takdim edeyim. Gel bakalım buraya. İşte bu. Hemen düşürdüm.
İşte bu dediklerimi doğru yaptın.
Evet, bu şu an baygın. Bakalım. Şöyle. Aha, bu dış tarafı gösteren kamera. Bu da diğer kamera. Bu ne? Aa, burası iç tarafı gösteren kamera. Evet, dördüncü kamera. Bu da böyleymiş. Bu ne? <gasps> Vay be, bankayı demek ki bu gösteriyormuş. Aa, şu altınlara bir bak.
Ver ver ben de göreyim.
Gerek yok, gerek yok. Şimdi ne yapacağız? Şu karşıdakinin de dikkatini çekelim mi?
Onu bu sefer helikopterle çek istersen.
Hani? Ver bakalım. Şöyle bunu kullanalım. Bu nasıl olacakmış? Hemen bunu da açtım. Buradakileri kapalı mı? Bakayım, bununki de kapalı. Şimdi evet, şöyle yapalım. İşte bu. Hemen gidelim. Şöyle, Allah düştü. Allah, bozdum mu ben? Allah'ım, bozdum bunu sanırım. Hey, görsene beni ya. Hadi. Allah Allah, seninle mi uğraşacağım ya, dur. Şöyle hızlıca gidelim. Hadi, beni görmüyor mu? Ben birazcık zıplayayım bakalım şurada.
Al şunu kullan çabuk.
Aha, benim araba, evet benim şeyi kullanmaya çalışıyor. Şuna bakın. Aha, bakıyor ona. Aha, beni gördü herhalde. Öldürdüm. Bu neydi be?
Uyutucu bir mermi yapılmış bir tane silah işte.
Ha, bir de şunu kullanabilir miyim? Bu ne işe yarıyormuş? Bunu da görelim. Şöyle hemen koyduk bakalım. <gasps> Jet uçağı. Açalım. Hadi bakalım. Aha. Şöyle bakalım. Hop, hadi. Şimdi uçuruyorum. Hadi. Hop, çok iyi. İşte bu. Süper. Vay be. Oy, çok güzel. Allah Allah, dur. <gasps> Bunu nasıl söylerim? Allah. Yandık. Abo. Şimdi ne yapsam?
Hani getir çabuk, jeti getir.
Jet mi? Jet şey oldu ya. Ne denir ona? Benzini bitti herhalde. Havada asılı kalıyor şu an.
Ne? Ne tarafta? Ben o tarafa doğru gideyim.
Of ya, bilmiyorum, şu tarafa doğru gitti herhalde.
Ah ah. Bütün zararımı bana... Hepsini ben alacağım. Göreceksin bankadaki paraları.
Hayır hayır, hepsini alamazsın, izin vermem. Onların çoğu köylülerinde.
Öf ya, tamam. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Şu drone'la birlikte havalandırma borusunun içine gireceksin. Havalandırma borusu doğruca bankanın bu deposuna, yani kilitli kasasına yola çıkıyor. Oraya gireceksin, bu drone sokacaksın ve içerideki güvenlikleri boşuna bir alarma sokacaksın, tamam mı? Alarm devreye girdiği zaman bu güvenlik görevlileri içeriye girecek. Bakacaklar ki bir şey yok. Sonra sen gireceksin ve bu güvenlik görevlileri yine yanlışlıkla çaldı diyecek bu alarm, bakmayacaklar. Sen ise oradaki bütün paraları alıp çıkacaksın, anladın mı? İlk önce şuradaki drone'u sokman gerekiyor.
Ha, tamamdır. Yaparım ya. Yaparım herhalde. Şöyle yapalım. Hadi. Açtım. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Şöyle yukarıya çıkalım. Hadi. Tamam. Şöyle dönelim. Evet. Yavaşça gidiyorum. Yavaşça gidiyorum. Evet. Şöyle. Hop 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 hop. Yavaş yavaş yavaş. Şimdi gücümüzü indirelim. Gücümüzü indirelim. Evet. Şöyle dikkatlice aşağıya doğru. Bak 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 bak. Geriye gel. İn aşağıya birazcık. Gücümüzü azaltalım. Hadi. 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 Çok zor bu ya. Hop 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 hop. İn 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 in. Gücümüzü azalttık iyice. Hadi. İşte bu. Evet. İçeriye girdirdik. Şimdi aha, alarm çalıyor. Alarm çalıyor.
Şimdi bekleyelim.
Ah, ne oluyor be? Bir dakika. Hemen şöyle bakalım. Burada bir şey yok. Bu kasa güvende. Peki bu kasa güvende mi? Burada da bir şey yok. Bu ne be? Yeni herhalde alarm olabilir. Of, tamamdır. Sıkıntı yok. Şöyle kapatalım bu kapıyı da. Bir şey yok çocuklar, bir şey yok. Boşuna bir alarm çalmış herhalde. Havalandırma borusundan ya bir şey atılmış ya da kuş düşmüş olabilir.
He, anlaşıldı o zaman. Alarm kapanıyor.
Kapat kapat alarmı. Of of, bu banka güvenliği de çok fena ya. Uçan kuşa ötüyor. Çok sıktı artık.
Evet ya.
Of of, şurada ben uzanıyorum, çok yoruldum.
Ay, şimdi sıra bende mi?
Evet, sıra sende. Yürü git.
Tamam. Hemen bunu kullanmayı iyi biliyorumdur umarım. Şimdi şu tepeye ben bir nasıl atacağım?
İlk önce şuraya bir çıkalım. Şöyle. Hadi. Hadi. Hop, çıktım. Allah, yavaşça gidelim. Hadi, attım herhalde. Hop. Allah. Bir daha atalım. Şimdi olmadı. Tekrardan. Allah, dur. Attım tepeye. Hop, çıktım. Hop, çıktım, işte bu. Şimdi aşağıya bir inelim. Aşağı inmemi isteyenler yorumlara bir yazsın ve videoyu beğensin. Hala beğenmediyse. İniyorum. Dikkatlice. Atladım. Allah. Aa, drone'um burada. Şunu kapatalım. Şöyle. Tamamdır. Bunu aldım. <gasps> Bu ne? Allah'ım. Abo. Bunlar ne? Bunlar ne? Topla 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 topla. Şunların hepsini topla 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 topla. Allah'ım Allah'ım, şu paralara bir bakın. Topla topla, bunları da al. Hop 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 hop. Şöyle hemen bunları da buraya koy. Topla topla topla. Ne kadar çok para varmış. Şunlara bir bakın. Oy, topla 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 topla. Hop, işte bu. Evet, oyuncak arabalarla çok güzel bir soygun gerçekleştiriyoruz. Al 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 al, bunları da al. Tamamdır, envanterim doldu. Şimdi buradan çıkma zamanı geldi. Şöyle attım. Hadi. Cık, olmadı. Şöyle atayım. Aha, tuttu. Şimdi şöyle yukarıya doğru. Şöyle çıkalım. İşte bu. Dur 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 dur. Hop. İşte bu. Birazcık daha çıkalım. İşte bu. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Hadi. İşte bu. Çıktım. Şimdi buradan bir an önce uzaklaşmamız gerek. Hemen gidelim. Hemen koş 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 koş. Bir an önce gidelim.
Aldın mı paraları?
Aldım aldım.
Çabuk koş koş, gidelim buradan.
Hadi gidelim, yürü.